Bakın bu bardaktaki su şu an canlı, pH'i dokuz buçuk onun üstünde ve içindeki mineral sayısı dört yüz ellinin üstünde, faydalı mineral sayısı. Kaliteli bir su elde ettim. Bu kadar pratik arkadaşlar. Kaliteli sudan günde on bardak için işte o zaman sağlığınızda nasıl değişiklikler olduğunu göreceksiniz. Birçok rahatsızlığın zaman içerisinde kendiliğinden yok olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Müthiş bir su e, ve hepimizin de bu kaliteli suyu içmesi gerekiyor. Biz özellikle şehir bölgesinde canlı ve alkali su içemiyoruz maalesef. Ölü ve asidik sular içiyoruz. İyi de su hem ölüyse hem de asidikse, yani pH'i düşük, yedinin altında, içinde mineral yoksa arkadaşlar bu suyun vücuda fayda vermesi mümkün mü? Mümkün değil. O nedenle bizim suyumuzu mutlaka canlı ve alkali hale getirmemiz gerekiyor. Bir tane tabla. Elektriği yok, pili yok vesaire. İçerisinde neodyum mıknatıslar yerleştirilmiş ömürlük bir ürün. Yakmadığınız, parçalamadığınız sürece. Arkadaşlar alıyorsunuz tablanın üzerine sürahinizi, pet şişenizi, sebzenizi, meyvenizi koyabilirsiniz. beş dakika içerisinde beş dakika içerisinde suyun moleküllerini küçültüyor. Hücreler tarafından emilebilir hale geliyor. Yani ölü sudan canlı suya bir geçiş yapıyorsunuz. beş dakika sonra bu su tam on saat boyunca canlılığını koruyor. Yani bu suyu bir termosa, pet şişeye koyup dışarıda da canlı su tüketmeye tüketebilirsiniz. İçerisine ne yapıyorum? Canlı suyumu koyuyorum. Suyun tadı, içme zevki arkadaşlar acayip şekilde değişiyor. Önceden ben de fazla su içemezdim ama bu sayede e, yeteri miktarda su içmeye başladım. Kaliteli sudan günde on bardak için işte o zaman sağlığınızda nasıl değişiklikler olduğunu göreceksiniz. Birçok rahatsızlığın zaman içerisinde kendiliğinden yok olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Müthiş bir su e, ve hepimizin de bu kaliteli suyu içmesi gerekiyor. Bir tane tabla. Elektriği yok, pili yok vesaire. İçerisinde neodyum mıknatıslar yerleştirilmiş ömürlük bir ürün. Yakmadığınız, parçalamadığınız sürece. Arkadaşlar alıyorsunuz tablanın üzerine sürahinizi, pet şişenizi, sebzenizi, meyvenizi koyabilirsiniz. beş dakika içerisinde beş dakika içerisinde suyun moleküllerini küçültüyor. Hücreler tarafından emilebilir hale geliyor. Yani ölü sudan canlı suya bir geçiş yapıyorsunuz.
Günde on bardak alkali suyunuzu içerek yediğiniz o asidik yapıyı dengeye getirmektir. Başka çaremiz yok. Varlığımızın başlangıç noktası olan o cenin noktasından, ana rahminden ölene kadar her safhada suya ihtiyacımız var. Mineraller elli altı derecede bozulmaya başlar.
Bu altmış yetmiş yüz derecelere çıktığı zaman da tamamen bitiyor. O fokur fokur kaynayan ıspanak, pırasa, bütün yeşilliklerdeki minerallerin öldüğünü de bilesiniz. O yediğiniz bütün gıdalar size e, midenizi doldurmak, hücrelerinizi e, ihtiyacını karşılamak değil.
Evet.
Bakın lafıma dikkat edin. Midenizi doldurmak, midenizi şişirmek, nefsinizi körlemek için yaptığınız şey. Oysa hücreleri beslemek istiyorsanız günde on bardak alkali suyunuzu içerek yediğiniz o asidik yapıyı dengeye getirmektir. Başka çaremiz yok. Artı taze sebze meyve yiyeceksiniz. Isıya maruz kalmamış, işleme maruz kalmamış sebze meyve yiyeceksiniz. Tansiyon olayı vücuttaki susuzluktan, yeterli su alamayıştan damarların daralmasıdır. Günde on bardak alkali suyunuzu içerek birinci ay bir, ikinci ay iki, üçüncü ay üç damlayla başlayarak o sistemini oturtup damarlar kendinden eski rant haline gelecek ve sağlıklı noktaya ulaşacak.